Lan tam seçim öncesi çok kötü oldu ya. Neyse, ee, siz ne yaptınız? Nasıl gidiyor çalışmalar?
Tam gaz devam ediyoruz baba. Hatta İsmail seçim şarkısını bile buldu.
Vallahi de.
Aynen.
Neymiş?
Ateş attım samana.
Aa, olmaz ki bu ya. E, Gımıldan'ın verdiği mi bu? Ya ama oynak bir şarkı. Ya oynak bir şarkıdan seçim şarkısı olur mu ya?
Aa, önce bir dinleyin başkanım. Hemen karar vermeyin. Hem biz onun sözlerini yeniden yazacağız. Bir de arkadaşlarla beraber okuyacağız. Yeminle söylüyorum, milletin ağzına sakız gibi yapışacak başkanım. Herkes sizin şarkınızı söyleyecek.
Sözlerini değiştirince olacak diyorsun yani ha?
Gımıldan gımıldan gımıldanıver. Hilmi de başkan için gımıldanıver. Gımıldan gımıldan gımıldanıver. Hilmi de başkan için gımıldanıver. Oyum attım sandığa da,
Yumuldum çaydanlığa. Hilmi de başkan geliyor da
yeniden başkanlığa.
Gımıldan gımıldan gımıldanıver. Hilmi de başkan için gımıldanıver. Gımıldan gımıldan gımıldanıver. Hilmi de başkan için gımıldanıver.
Mühürü bastım evet de.
Devam dedim hizmete. Elimi de başkan deyince de
Kulak verdim davete.
Gımıldan gımıldan gımıldanıver. Hilmi de başkan için gımıldanıver. Gımıldan gımıldan gımıldanıver. Hilmi de başkan için gımıldanıver.
Oyları Hilmi Başkan'a da.
Lütfen Allah aşkına. Hilmi de başkan geliyor da.
Yeniden başkanlığa.
Gımıldan gımıldan gımıldanıver. Hilmi de başkan için gımıldanıver. Gımıldan gımıldan gımıldanıver. Hilmi de başkan için gımıldanıver. Allah gımıldan gımıldan gımıldanıver. Hilmi de başkan için gımıldanıver. Allah gımıldan gımıldan gımıldanıver. Hilmi de başkan için gımıldanıver. Gımıldan gımıldan gımıldanıver. Hilmi de başkan için gımıldanıver. Gımıldan gımıldan gımıldanıver. Hilmi de başkan için gımıldanıver.
Evet sevgili dostlar, Hilmi Başkan'ın seçim şarkısını dinleyiverdik. Gımıldan, gımıldan, gımıldan ver dedi. Hilmi de başkan için gımıldan ver dedi. Anlaşılan Hilmi Başkan bu seçimler için bomba gibi hazırlanmış. Bomba gibi bir kampanyayla hazırlanmış.